Hazreti Musa'ya Allah sen beni göremezsin.
Evet.
Len terani diyor.
Evet.
Ama İsa'da görme başlıyor.
Evet.
Çünkü kalp, beyin veya işte şey diye akıl veya ilim diye baktığımız nokta bir üst makama, kalp makamına geçiyor.
Evet. Çok güzel. Doğru. Geçiyor. Şimdi aslında şöyle diyelim Kerim. Ben peygamberleri acizane bazı kategorilere ayırıyorum. Şeriat peygamberleri, tarikat peygamberleri, hakikat peygamberleri. Hakikat peygamberleri Hazreti İbrahim'le başlıyor. Çünkü Müslümanlıkla başlıyor. Sen Müslümansın diyor Kur'an-ı Kerim'de İbrahim'e. Ondan sonra üç kademe var ya tasavvufta.
İlmel yakın, aynen.
Şimdi Hazreti İbrahim'i aç, onun ilmel yakin haline Musa deniyor. Onun aynel yakin haline İsa deniyor.
Ha, çok güzel.
Onun hakkel yakin haline Muhammed.
Hak yakın. Ha, çok güzel.
Hazreti Muhammed deniyor. Bu bakış açısından burada da aynel yakin makamı İdris'tir ama daha hakikat öncesi.
Anladım, anladım.
Anlatabildim mi? Ha.
Gayet güzel.
Evet.
Çünkü aslında bu şey, sevgili Mahmut Erol Kılıç hocamız malum İdris Peygamberi kendi tezinde yazdı.
Evet. Evet.
Master tezi onun üzerineydi.
Evet.
O da bu konuda mesela şey anlatırken, varlık sistemini anlatırken şey diyor. Mesela bizde şeriat, tarikat, hakikat ve marifet var ya.
Evet.
Her şeyin, yani şeriatın içerisinde de şeriatın şeriatı, tarikatı, hakikati ve marifeti var.
Tabii kendi içinde de var.
Kendi içerisinde şey var.
Evet, tabii.
O zaman sanki bu gözümde şimdi canlanmış gibi oldu.
Evet.
Adem'den başlatırsan Adem'in şeriat peygamberleri, tarikat peygamberleri, hakikat peygamberleri ve herhalde peygamberimiz gibi marifet peygamberi.
Evet. Evet. Zaten zati tecelli, yani marifet makamı iki başta ve sondadır.
Sonunda ha. Adem ve Hazreti Muhammed.
Adem ve Hazreti Muhammed. O arada bütün bu tekamülü anlatmak için bazı isimler gelmiştir. Kenan Rifai Hazretleri bunu güneşle anlatıyor biliyorsun.
Evet.
Doğum anı Adem, 12 anı Hazreti Muhammed deniyor.
İstersen onu biraz anlatsana. O önemli bir şey.
Şimdi peygamberler arasında fark yoktur. Kitaplar arasında fark yoktur. Hepsine iman etmekle yükümlüsünüz.
Evet.
Kur'an böyle emrediyor. Şimdi birisi gelip bana diyebilir, İncil sonradan yazılmış, ben ona nasıl iman edeyim? Allah isterse İncil'le de hakikate ulaştırır. Çünkü İncil'de Allah'ın sözü vardır. Allah'ın sözünün olduğu yerde hakikate ulaşma imkanı vardır. Burada haşa eksiklik demeyeyim ama Peygamber Efendimizin büyüklüğü Aslında Hazreti İsa'da tamamlanıyor insanı kamil. Tamamlanma var. Ama neye yarar? Öbür aleme göç edip yani miraca çıkıp dönmüyor ki.
Dönmüyor.
Dönmeyince peki tamamlanışta nasıl yaşanır? Nasıl komşu olunur? Nasıl eş olunur? Nasıl arkadaş olunur? Nasıl kucaklanır? Nasıl affedilir? Bunları öğrenmek için yaşayan bir hakikat ehline ihtiyacımız var. Yaşayan, ona marifet deniyor.
Çünkü sen hep şunu söylersin, peygamberlerin mezarlarının belli olduğu sadece iki tane peygamber var.
Evet. Evet.
Hazreti İbrahim ve Hazreti Muhammed.
Evet. Evet.
Diğerlerinin olup olmadıklarından, yani bu dünyaya gelip gelmediklerinden bile emin değiliz ama makamlarından eminiz diyorsun.
Makam var. Lerinden bile emin değiliz. Evet. Evet. Yani aslında biz isimlere takılıp kalmazsak, vücutlara takılıp kalmazsak, onların Allah'ın bir isminin tecellisi olarak bizi eğitmek üzere Allah tarafından var edildiğini düşünmek lazım.
Kalmıyor. Aslında Müslümanların çocuklarına vermiş olduğu isimleri itibarıyla da makamlara takılmadığını görüyoruz.
Evet, evet.
İsa var bizde, Musa var, Muhammed var.
Evet Kerimcim, evet.
Bütün isimler kullanılmış. Adem'den beri bütün isimler kullanılmış.
Evet, evet, evet.
Hiç kimseye şey denmemiş. Yani bu Yahudi ismi veya bu Hristiyan ismi denmemiş.
Hayır.
Hepsi kullanılmış.
Bir tane daha ispat var bu konuda. Ben çok etkileniyorum ve tir tir titriyorum. Dünyada her yerde ibadet etme izni çıkan tek grup Müslümanlardır.
Hı.
Yeter ki çevresini temizlesin. Biz kilisede de ibadet edebiliriz.
Ya kilisede ibadet, Havra'da da ibadet.
Her yerde. Yeter ki Allah'la beraber olalım. Ama bir Hristiyan veya bir Musevi gelip camide ibadet edemez. Onlara öyle bir izin çıkmamış.
İzin gelmiş. Peki o şeyi anlatır mısın? Hani güneşin doğma noktasını?
Efendimiz Kenan Rifai Hazretleri güneşin doğduğu an Hazreti Adem olarak değerlendir diyor. Doğduğu anda dünya güneşin ışıklarına ne kadar hazırlıklıdır? Çok az. Birden 12'de doğsaydı hepimiz yanar tutuşurduk. Şimdi yavaş yavaş değil mi? Her şey yavaş yavaş tekamül edecek. Geliyor, yavaş yavaş yükseliyor ve diğer peygamberler teşrif ediyorlar.
Hı.
Güneş aynı güneş.
Hı.
Peygamberler arasında fark yok.
Peygamberler arası, makamlar arasında fark var.
Ama makamla gönderdiği ilim arasında fark.
İlim arasında.
Ve en son artık dünya ilme en hazırlıklı olduğu zaman Hazreti Peygamber bu aleme teşrif ediyor.
Zaten hani kelime kökenine baktığımız zaman biz bunu hep konuşuyoruz. Kemal kelimesi. Yani mükemmeli biz bugün biraz yanlış kullanıyoruz açıkçası. Mükemmel dediğimiz en iyisi, en güzeli, en akıllısı, en çalışkanı diye kullandığımız bir kelime. En mükemmel de olmaz zaten. En mükemmel, süperlatif bir şey.
En olmaz mükemmel. Evet.
Ama Mükemmel kelimesinin ana şeyine indiğin zaman, kelime manasına baktığın zaman kemalden geliyor. Tamamlanmış.
Evet. Aslında mükemmel, mükemmelle anlatılmıyor.
Tamam.
Şeyle anlatılıyor. Peygamber ekmelle.
Kemale ermiş.
Yani bütün mükemmellerin cevami-ül kelimim ben diyor Peygamber Efendimiz. Yani bütün kelimeler bir peygamber olarak düşünürsen yaratılmışların onların tümü benim. Yani bütün kemale ermişlerin tamamı tamam cem olduğu, birleştiği yer benim diyor. Demek ki aslında burası çok önemli. Kün feyekün ol dedi ve yalnız Hazreti Muhammed oldu. Yani Allah'ın hamd ismi oldu. Hamd ismi Allah'a ait bir isimdir, kula ait bir isimdir.
Ya hakikati Muhammedi oldu.
Hakikati Muhammedi oldu, aklı kül oldu.
Hakikati Muhammedi oldu.
Evet.
Sonra o parça parça tekamül.
Evet, tekamül ederek, kendi içinde tekamül ederek. Mesela bunu başka bir şekilde Kenan Rıfai Hazretleri şöyle anlatmış. Tohumu toprağa ektin. Mesela bir şeftali oluşturmak istiyorsun.
Hı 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 hı.
Şeftalinin çekirdeğini onu hakikati Muhammedi olarak düşün.
Evet. Ne diyor? Evet, evet.
Yavaş yavaş suladın, suladın, dirilttin.
Evet. Evet. Evet.
Bir kere tevazu var, yokluk var.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş büyüdü, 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 büyüdü. Yapraklar, dallar, diğer peygamberler. Ve en son şeftali geldi.
Hı hı.
Hazreti Muhammed'in mübarek vücudu. İçinde ne var? Gene aynı çekirdek var. Demek ki o tohum şeftali de aynen zuhur etti. Ve gaye şeftali ama hemen şeftali gelmiyor.